Ayılar karada yaşayan büyük etobur canlılardır. Saatte elli kilometre hıza ulaşırken, insanlar ise maksimum otuz altı kilometre hıza ulaşabilirler. Ayılar genellikle sizi alanlarını tehdit eden bir düşman olarak gördüklerinde alanlarını koruma içgüdüsü ile peşinizden kovalayıp sizi yakalamaya çalışır. Bu nedenle ayıyla karşılaşırsanız sakın koşmayın, sakince ona tehdit olmadığınızı göstermek için yavaşça ilerleyin. Bu videoda sizlere ayı saldırılarına maruz kalan insanların videolarını hazırladık. İyi seyirler.
Work, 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 na na na, work, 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 na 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 na, work, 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 na na na, work, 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 see me and I work, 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 na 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 na. Work.